Pond5.com. Pond5.com.
Holografik Bakış'a hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İkinci sözden okumaya devam ediyoruz. Said Nursi nefsine hitap etmeye başlamıştı. O iki kardeş bir araya geldikten sonra, o iki arkadaş, iki adam bir araya geldikten sonra ve demişti ki: Ey nefsim, bil ki evvelki adam kafirdir veya fasık gafildir. Şu dünya onun nazarında bir matemhane-i umumiyedir. Bütün zihayat, firak ve zeval sillesiyle ağlayan yetimlerdir. Demiş, burada kalmıştık. Yani bu kısmı tartışmıştık. Bunu tekrar hatırlayacak olursak, daha doğrusu hatırlayalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Hayat sahibi ne demek? Zihayat ne demek? Onun üzerine çokça konuşmuştuk. Biz genel olarak nasıl tanımlıyoruz? Zihayat olmayı, hayat bir nesne ne demektir? Etrafıyla ilişkileri olan şeylere, herhangi bir şekilde ilişkileri olan şeyler, interaktivitesi hatta olan şeyler hayat sahibidir.
Hı hı.
Mesela ne? Bir bitki bir taşa göre daha hayatlıdır. Hareket eder, işte köklerini uzatır, oradan besin alır bilmem ne falan, taş durur öyle falan. Bir hayvan bir bitkiye göre daha hayat sahibidir. İnsan daha çok hayat sahibidir. Hani hayat daha hayat doludur.
Hı hı.
Hatta insanlar bile kendi aralarında hani böyle daha interaktif, daha canlı, etrafıyla daha çok herkeslerle konuşan, yok kendi kendine oturan falan kişileri karşılaştırınca bu hayat dolu bir adam deriz.
Hı hı.
Hatta espri yaptık. LPG gazı gibi değildir buna. Ne demek hayat dolu? Bu adamın interaktivitesi çok fazla etrafıyla. Bol bol.
Aslında kainata baktığımız zaman da bu hayat doluluk meselesi çok ortaya çıkıyor. Yani belli ki hayatı ortaya çıkarmak için bir şey var. Önce sanki cansızlar var. Ondan sonra mikroorganizmalarla bir canlılık, hayatiyet alameti ortaya çıkıyor.
Küçük küçük hayatlar.
Hayatlar, sonra işte bitkiler, hayvanlar derken en son kainatı içine alabilecek ve her şeyle ilişki kurabilecek bir mahiyet ortaya çıkıyor. Kainatın içinden. Ve aslında bir birikim var. Sürekli bir birikim ve çoğalma var.
Kademeli.
Çoğalma var. Bir ayrı işte kademeli kademeli bir çoğalma var. İşte bunu şuna benzetebiliriz o noktada. Yani eğer sen nehir esprisiyle bakarsan bütün şeyler, kollar bir yere birleşip okyanusa akıyorlar. Okyanusa akınca aslında o kurduğun bütün ilişkileri sonunda toplandığı ve biriktiği ve hepsinde birlikte olabileceğin bir yere akıyorsun.
Yani mesela derelerde, çaylarda, nehirlerdeki o hareketler bir dalın, sürüklenen bir dalın başka bir daldan uzaklaşması aslında ayrılık değil.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hepsi aynı okyanusa akacaklar.
Evet. Toplanması aslında demek.
Çok enteresan bir şey. Yani eğer oradaki dalın bir tanesi veya o nehirde sürüklenen bir kişi kendini sadece bulunduğu dilime, kesite odaklayacak olursa,
Ben kendini onunla tarif ederse ben buradan koptum diyecek.
ben merkezci yaklaşırsa, ben işte filancadan uzaklaştım, şundan gittim, halbuki hepimiz aynı yere akıyoruz.
Hı hı.
Ayrılık olmaması lazım.
Film geçen hafta verdiğimiz, geçen sefer verdiğimiz şeyde film şeridi içerisinde ben şu aralıktayım
Tamam.
dediğim zaman o aralıktan uzaklaşma kopuş oluyor.
Doğru.
Filmden kopuş ve film bitti. Koptu film diyoruz ya. Ha, film koptu. Hayır, film kopmuyor. Sen aslında o mana, bir manayı ifade etmek için vardın ve o mana ifade edildi. Bütün manalar birbirine eklendi ve külli bir mana oluştu. Bir film oluştu. Bir zihinlerde, hafızalarda, kasetlerde, bilmem nerede oluştu ve o artık bir nevi beka kazandı, sonsuzluk kazandı, anlam kazandı, anlamsızlıktan kurtuldu, yokluktan çıktı, anlamak geldi ve o artık sonsuz bir havuzun içine düştü demektir.
Hmm.
Ama eğer işte dedim ya, film şeridinin içinde tarif edersen kendini hep kopuş yaşarsın. Her şey kopuştur. Şey gibi bir, o nasıl nehrin havuza akmasıyla,
Evet. Yani film şeridinin üstünden bakamazsan olaya,
evet, nehrin havuza akmasıyla kendini işte o bir kuyunun şeyin bir çukurun içerisinde su birikintisi olarak görürsen, o su birikintisini de kendin olarak tarif edersen, ben buyum dersen, oradan çıktığın anda sen yok oluyorsun.
ben buyum dersen, buharlaştığını düşün.
Buharlaştın, gittin ve yok oldun. Darmadağın oldun.
Hmm. Zeval ve firak.
Ama halbuki o, evet, hepsi şeye akıyor, okyanusa akıyor diye düşündüğün zaman hep ne oluyor? Kavuşmalar yaşıyorsun.
O zaman bizim buradaki o fasık, gafil veya kafir olan kişinin şu dünyadaki çektiği, yani zihayatlarda gördüğü, öyle diyelim. Zihayat ne demek? Şimdi toparlayalım. Hareket eden, etrafıyla ilişki kurabilen her şey.
Hı hı.
O da şöyle görüyor. Etrafıyla ilişki kurabilen her şey azap çekiyor. Neden? Firak ve zeval sillesi yiyorlar çünkü. Ve yetimhane ağlıyorlar çünkü koruyacak hiç kimseleri yok.
Şöyle diyelim. Hı hı.
Bu toparlamak için bunları söylüyorum. Bu ben merkezci bir bakışın kendini bulunduğu ana sınırlandırmasından dolayı olan bir kopuş, yoksunluk, ayrılış algısından çıkıyor.
Şu çay, evet doğru.
Doğru mu söyledim?
Orasını zaten ben şey yapacağım. Çay lezzeti şu anda bunda var lezzeti.
Bakalım.
Bundan geliyor lezzet. Anlatabiliyor muyum?
Bunda, çayın kendisinden geliyor.
Çayın kendinden geliyor ve ben onu tükettiğim anda
Bitti.
bitti.
Dersem
Dolayısıyla ne yaptım bak. Bu ana mahsus, bu ana münhasır, bu anla şey olarak ben ondan koptum artık.
ayrıldım.
Ayrıldım artık. Halbuki bu külli bir lezzetin ortaya çıkartıcısı olarak muhatap olduğum zaman, yani bunu geri getirecek bir hami yok. Geçmiş anımı bana geri getirecek bir hami yok. Var mı öyle bir şey? Onun nazarında. O zaman diliminde olan bir şey olarak onu gördüğüm anda gitti. Bir daha geri getirecek bir şey yok. Ama o biri
Bildiğin azap.
tarafından gönderilmiş ve kendisinde olan hazinelerin deşifre edicisi olarak ortaya çıkmış bir şey ise, mektupsa, bir hani numunecikse nedir? Ha diyorum. Bu da var.
Çok güzelmiş. Tamam. Bunu da yiyeceğiz.
Bu da var. Bunu da yiyeceğiz. Bu da var yani. Menüde bunda var.
Bunun varlığından da haberdar oldum.
Evet, aynen öyle.
Demek ki bu var. Bunu var edici birisi var.
Çoğalttım. Zaten dikkat et orada Cenab-ı Halik'i tanır diyor.
Bir dakika dur. Nereye sıçradım?
İleride orada çok ilginç.
Evet doğru.
Cenab-ı Halik'i tanır.
Oraya geleceğiz. Tamam.
Yani olaya o şey eksenli bakmaz. Halik'i ekseni. O bir mahluktur. Bir yaratılmıştır. Yaratıcıdan haber verir. Ona bakan yönüyle onu tanır. Lezzeti, lezzetin kaynağı yönüyle ona bakar. Yani bu lezzet burada var ve biten bir şey değil. Bu lezzet, lezzetin halikına, lezzetin kaynağına beni,
Haber verir.
kaynağına haber veren şeydir.
Fark ettirir.
Fark ettirmek için vardır dediğin anda, ah bunu da fark ettim diyor, seviniyorsun.
Dolayısıyla o an seni okyanusa götüren bir anlardan bir tanesidir.
Evet.
Geçmesi önemli değildir.
Okyanusu genişleten bir şeydir. Arttıran bir şeydir.
Okyanusu fark ettiren bir şeydir.
Evet.
Dolayısıyla geniş.
Evet.
Eyvallah. Peki. Bütün zihayat, firak ve zeval sillesiyle ağlayan yetimlerdir o kişi için. O kişinin nazarında. Hayvan ve insan ise. Hadi bakalım. Az önce zihayattan bahsettik. Şimdi bir seviye değişti. Hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Ne demek yani şimdi? Niye, bir kere zihayattan niye ayırdık? Ben oraya takıldım.
Hayvan ve insan ise ki bunlar da zihayat, ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Ki
Şimdi hayat alameti diye deminkini bir şey daha ekleyeceğim. Bunda hayat alameti nedir? İlişki kurduğum bir şey vardı. Önceden benim için tat diye bir ilişki ağı yoktu. Hayatiyet merhalesi yoktu. Mesela diyelim görüntü noktasında bir hayatiyet var. Isı noktasında bir hayatiyet var. Hayat ilişkisi var.
hı. Benim hayatıma katılıyorlar onlar.
Ama bir de evet, lezzet noktasında bir hayat ilişkisi yoktu. Buna dokunduğum anda lezzet geliyor ya, o lezzet yeni bir ilişki ağını ortaya çıkartıyor.
Tamam.
Hayatımı genişleten bir şey ortaya çıkartıyor, tamam mı?
Tamam.
Ama eğer lezzet orada kalıp
Bir dakika dur, çok özür. Tad duyumuzun olmadığını kabul edelim bir an.
onun için o manada söylüyorum ben.
Ve düşünün ki dünyamızı, hayatınıza şöyle yukarıdan bakıyorsunuz. Hayatınıza, ömrünüze değil, hayatınıza yukarıdan bakıyorsunuz. Bütün yaşadıklarınız, tecrübe ettikleriniz falan. Bir de bunların üzerine şimdi tat alma duyusunu ekleyin.
Heh.
Hayatınız bir şey, bir miktar daha büyüyor, artıyor, genişliyor.
Bir kademe daha artıyor. Hı-hı.
Tamam, güzel.
Yani şöyle diyorum. Bitkiydin, hayvan mertebesine çıktın. Alemin bir kat daha genişledi.
Ne bir katı, bir sürü.
Yani bilmiyorum belki bir hayvandın, bir üst mertebeye çıktın, düşünen insan konumuna çıktın daha. Oradan duygular, hissiyatlar, bütün her şey böyle akıl ve kalp ve ruh seviyesine kadar çıktığın zaman alemin nasıl genişliyor?
Vay, tamam. Abi şeyi bile fark ettiriyor. Yani mesela sanatla ilgili bir şey öğreniyorsun. Simetri ile ilgili bir ders alıyorsun.
Evet.
Hayatına yeni bir anlam, bir boyut katıyor.
Boyut katıyor.
Yani etraftaki simetrik şeyleri uydurdum da yani anladınız ne demek istediğimi.
Yani
Simetrik şeyleri gördüğün zaman ondan da lezzet almaya, onları da hayatına katmaya başlıyorsun. Bu bile senin hayatını genişletiyor.
şimdi ecel sillesi, o deminki meseleyle bunu yap. Bu genişleten bir şey, yok götüren bir şey de olabilir. O kendi başına mevcut bir şeyse, orada duran bir şeyse, yani benim hayatıma katılan değil de, anlatabiliyor muyum? Orada vardı, benim onu tüketmem sonucunda giden bir şey olarak, firak olarak görürsem sürekli her şey gidişler olacak. Değil mi? Bu birinci merhaleydi. Zihayat esprisinde.
Evet, evet.
İkincisinde hayvan ve insan ise firak ecel perçesiyle.
Ecel pençesi.
Bu çok önemli. Ecel ne demek?
Ölüm. Değil mi?
Biraz daha değişik düşünelim. Ecel, ömür.
Ne, nasıl?
Ecel şöyle. Senin belli bir hayat limit şeyin var, sınırın var. Ecelin kontürün var.
Kontürün var.
Kontürle aslında o kontürü ne yapıyorsun?
Harcıyorsun.
Harcıyorsun sürekli. Onunla cidal ediyorsun. Kontürü uzatmaya çalışıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ecel pençesiyle sürekli ne yapıyor seni? O eceline yaklaştırıyor. Yani Senin üzerinde bir sınır var. O sınırı bitirmeye çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Hayvan ve insan ve insanın en büyük problemi ne?
Ölüm.
Ölüm. Yani bir şeyin bitmesidir, değil mi? Bitmesidir, sonlanmasıdır. Bu bir şeyin kendi içerisinde bir kimliği varsa
Velev kendisinin, velev ilişkide olduğu şeylerin ecelidir insanın düşmanı.
evet, düşmanı.
Arabanızın eceli, evinizin eceli, gençliğinizin eceli, sevdiklerinizin eceli, konforunuzun eceli falan falan.
Hı hı.
Güzel, eyvallah.
Şimdi eceli bir geçiş olarak görmezsek zaten problem. Eceli bir geçiş, bir yerden başka bir yere geçiş olarak, yani bitkisel, demin dedim ya, benim bir bitkisel bir hayatım var. Bitki hayatı diye bir hayatım var. Bu hayat beni bir yere kadar götürdü, hayvani bir hayata dönüşecek. Misal olarak söylüyorum. Bitki öldü, hayvan geldi. Eceli bir geçiş değil de bitkiyi esas alırsam, ben bitki olarak kendimi ön plana tutarsam, bitki bittiği anda ecel bitti.
Bitişi diye.
Evet, bitişi olarak. Halbuki işte mesela o tırtılla şey arasındaki ilişkiyi düşünelim. Kelebek arasındaki ilişki. Ben kendimi tırtıl olarak tarif ettiğim anda ecelim bitiştir ve ben ecelle mücadele ediyorum.
Ecelim bitiştir.
Yani
Halbuki eğer tırtılın eceli bitiş değil geçiş ise
kelebeğe geçiş ise o zaman nedir? Bir mücadele.
yok oluş bir pençe değildir.
Bir pençe olmaz. Hatta tam tersi daha güzel bir hayata geçiş olarak algılanır. Ve işte bu da ben merkezli. Bak hep aynı şey bak. Öteki olmazsa, yani ben kendimi şununla tarif ediyorsam tırtılım ben efendim. Tırtılım.
Ben tırtılsam
Kelebek de kelebek, ötekisi de öteki.
o yok olmam demektir o.
He?
Tırtıla dönüşme sürecim yok, kelebeğe dönüşme sürecim yok olmam demek.
Yok olmam demektir. Kendimi aşmam gerekiyor orada yani. Ben merkezli bakıştan
Kendimi aşmam değil, kendimi iyi tanımlamam gerekiyor.
evet.
Daha doğrusu dar bakışımla tanımladığım kendimi aşmam gerekiyor. Evet, tırtılımı aşmam gerekiyor.
Evet, aynen. Tırtıl, ben tırtıl değilim.
Peki bunu niye hayvan ve insana özel şey yaptık, indirgedik? Hayvan ve insan, bütün zihayat ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır demedi.
Hı hı.
Yani zihayatın tamamının eceli yok mu falan.
Hayır, ecel diye bir problem daha çok insanda ve hayvanda çıkıyor. Yani ölüm korkusu denen şey hayvanda çok cüz'idir, bitkide hiç yoktur, İnsanda ise çok şiddetlidir.
Doğru değil mi?
Öyle.
Bu,
Hayvandan kasıt burada doğrudan hayvanlar da olabilir, hayvani taraflarımız da olabilir.
evet. Yani şeyin, hayvani lezzetlerin de bir eceli var. Bir süreci var.
Tabii.
Ecelle boğuşmak demek illa ölümle boğuşmak değil.
Az önce söylediğim şey işte.
Lezzetin gitmesi işte.
Bir baklava yiyorsun veya işte neyse sevdiğin bir tatlı, bir yemeği, bir şey yiyorsun. Bitecek. Onun eceli belli işte yani 3 ısırıkta bitebilecek bir şey yiyorsun.
Evet.
Onun eceli senin için bir bitiş.
Peki
Se kötü.
burada başıbozuk kelimesini niye kullanmış? Ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır.
Niye? Evet, güzel.
Yani başıbozuk ne demek?
Hem kimsesiz hem başı bozuk. İkisi de önemli. Nereye gideceği belli değil yani. Değil mi? Başı bozuk o. Ne yapacağı belli değil.
Evet. Evet, başıbozuk biraz öyle yani. O anlamda başıbozuk demek serseri yani.
Tabii tabii.
Serseri, ne yaptığı belli olmayan, ne olduğu belli olmayan, anlamının olmadığı, nereye gittiği belli olmayan bir şey demektir.
Serseri de aynı işte baş, ser, baş aynı kökten gelip aynı anlama gelen bir şey herhalde serseri de.
Kimsesiz tabiri de çok ilginç ya. Kimsesizleşiyoruz yani. Yani ne kadar çok bencil olursak o kadar kimsesizleşiyoruz.
Şimdi sırayla gidelim. İkisini birden hazmedemem.
Hı hı. Hayır, başı bozukluk da kimsesizliğiyle tarif etmişti o yüzden.
Kimsesiz boş.
Yani sıfat olarak kullanmış onu. Kimsesiz başı bozuklardır.
Ha. Adım adım gidelim. Tamam. Neden kimsesiz? Daha doğrusu özür diliyorum. Bu adamın, bu nefsin, kafir veya fasık gafil adamın nazarında hayvan ve insan neden kimsesiz başı bozuk?
Abi kimse ne demek? Yani bir kimse, bir sürü insan var burada. Kimsesiz, ben herkesin arasında kimsesiz olabiliyorum değil mi? Mesela akrabalarım da olsa ben kimsesizlik benim yaramın melhemi olacak kimse yok.
Kimse, tamam.
Çünkü herkes, hayır, çünkü herkes ecelle boğuşuyor.
Kimse halinden anlamıyor.
Bu noktada ecel problemini aşan kimse olmadığı için burada benim bu problemi aşacak kimse yok demek.
Ha. Kimsem yok mu diyorsun?
Çünkü herkes ecelle boğuşuyor. Ecelle boğuşmayan yok ki. Ecelini aşan yok ki. Ecelini
Doğru.
ecel pençesinden
Doğru. Tam da o an. Yani mesela bir kadın, anne, çocuğunun çözümsüz bir hastalığına düçar olmuş bir anne, bütün akrabaların ortasında o çözülemeyen hastalık için kimse yok mu der.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi? Yani kimsem yok benim der falan hatta.
Hı.
Aynen onun gibi hayvan ve insan ecel pençesiyle parçalanan ve kimseden de yardım göremeyen, her ne olursa olsun ne yaparsa yapsın o pençeye maruz kalan
Evet.
Kişi şeylerdir, nesneler, varlıklardır.
Evet.
Bir de üstüne başıbozuk ekledi şimdi.
Kimsesiz olması zaten başıbozukluğun bir göstergesidir. Yani anlamsız oluyor.
Yok, ben ona katılmadım. Başka bir şey olmalı. Yani o kimsesizlik başı bozukluğu netice verebilir. Emin değilim. Ama sanki daha kuvvetli bir anlam var.
Yani olaylar ki tesadüfen ortaya çıkmış, belli bir ömür biçilmiş, hatta ömür bile belirgin değil, ne olduğu belli olmayan bir şey de gelip gidiyor.
Yani
Yani film karesinde, o senaryoda her şey belli değil midir?
hı hı.
Başı bozuk değil yani. Kimin ne yapacağı bellidir.
Hı hı.
Kimin ne kadar yaşayacağı, ne kadar bir görev yapacağı, görev süresi, görev zamanı, görev vakti belirlidir.
Hı hı.
Değil mi? Dolayısıyla görevini yapar, vazifesini ifa eder, anlamını katar, gider.
Hı hı.
Ama ortada orayla, yöneticiyle veya işte yazarla sen ilişkiyi kestiğin anda herkes kendi başına kaldı demektir.
Büyük resimle ilgili serseri olur.
Serseri oldu, kendi başına kaldı.
Ne yapıyorlar bunlar? Dolanıyorlar öyle.
Evet.
Ne bir ecel pençesi bekliyorlar.
Eceli bekliyorlar. Ecelini uzatmak için, ecelini taşlamak için bir nevi uğraşacaklar.
Evet. Ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Çok enteresan ya. Burada bırakıp bir sonraki hafta devam edelim.
Evet.
Peki. Bir holografik bakış programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın. Allah'la kalın.